Dispepsi bugün konuştuğumuz mide bölgesinde ağrı, yanma, ekşime, bulantı, gaz, şişkinlik gibi şikayetlerin üç haftadan daha uzun süre hissedilmesine hazımsızlık veya tıbbi terimle dispepsi diyoruz. Bu dispepsi kelimesine de alıştık artık kullanmaya. Hazımsızlık dünyada en sık görülen sorun. Murat Hoca başta da değindi. Görüyorsunuz bakın farklı ülkelerle ilişkili sıklık bildirgeleri var. yüzde otuzla kırk arasında. Toplumun en sık rastlanan sorunu ülkemizde de yaklaşık insanların üçte biri bu hazımsızlık sorunundan muzdarip.
Bu Japonya'da yüzde on üç. Niye Japonya'da yüzde on üç?
O muhtemelen e, araştırmayla ilgili bir biastır. Fakat e, beslenme alışkanlıkları
Belki çiğ, çiğ yemekleri falan onların, yani balık yemeleri, çiğ yemeleri bu gibi şeyler etkiliyor mudur?
etkili olabilir. Evet, lokal
Bir de
Çünkü çok ciddi bir fark var yani.
faktörler.
affedersiniz Aytuğ Bey, Japonya dediniz de Japonya bugün dünyada ana erken mide kanserinin en çok görüldüğü yer. Ama Japon hükümeti devlet politikası olarak bütün halkına ücretsiz endoskopi ve tarama yaptırıyor. Yani bunu da belirtmek
Evet.
Belki evet, belki orada çabuk tedaviye başlıyorlar ve bu sıkıntılar gidiyor.
gerekir. Belki hoca onu belirt.
Ama ben şuna da hayret ettim. Şimdi bir konuştuk şöyle önden dört beş seyircimize, kaç tanesi endoskopi yaptırmış. Yani demek bu kadar sık yapılıyor bu iş.
En, evet, e, bazen gereksiz de diyebiliriz. E, endoskopi evet sık yapılan bir inceleme haline geldi. E, bu hazımsızlığın değiştirebilir miyiz?
Tabii.
Altında yatan sebeplere baktığımız zaman bakın bu ilk başta da konuşuldu, Murat Hoca da değindi. Altta yatan hazımsızlık sebepleri nelerdir diye baktığımızda e, ciddi organik patolojiler şu grup. yüzde on üç ülser, yüzde yirmi beş reflü, yüzde bir iki de mide tümörü. Çok büyük ekseriyeti yüzde altmışı fonksiyonel.
Yani fonksiyonel dediğimiz belirli bir yarası veya orada bir herhangi bir yapısal bozukluğu olmayan.
Dolayısıyla en tümörü, yarası, iltihabı olmayan veya ülser değil erozyon dediğimiz daha küçük yarası olmayan, dolayısıyla hani genellikle endoskopik muayene oldu, gastritim var dendi sözüne karşılık gelen e, grup bu grup. Dolayısıyla önemli bir kısmı bu hastaların üçte ikisi esasında organik bir patoloji olmadan şikayet ediyorlar. <laughs> Niye şikayet ediyoruz? Şimdi şikayet etmek farklı bir şey. E, şikayet etmenin mekanizması çok farklı. E, bunun altında organik ciddi bir problem olabilir, olmayabilir de. Organik hastalıklardaki şikayetlere bakalım. Organik hastalığı olduğu bilinen hastalara baktığımızda bir kısmı neyin var? Hani parayla söyletirsin, zorlarsın hastayı, çok kanaatkardır. Bir kısmı daha dokunur dokunmaz şikayet etmeye başlar. Şikayet etmek çok farklı. Şikayetin ciddiyetiyle altta yatan hastalığın ciddiyeti paralel değildir.
O nedenle hastaları dinlediğimizde hani çok ciddi bir sorun var diye izlenim bırakanlara endoskopi yaptığımızda çoğunda altta hiçbir şey çıkmıyor. Endoskopi biraz da hastaya ve hekime altta yatan ciddi bir sorunu olmadığını belgeleyerek tedavide işimize yarıyor, güvence veriyor. Bu bakımdan biraz da e, sıkça yapılan bir muayene ama esasında e, daha önce de Murat Hoca değindi, kırk kırk beş yaşından sonra hazımsızlık sorunları başladığında özellikle endoskopiyi daha çok düşünüyoruz. Daha küçüklerde ise e, endoskopiye çok başvurmuyoruz. Evet.
Evet, devam edelim.
Şimdi burada organik patoloji deyince e, en ciddi problem ülser. Ülser midemizde olabilir, on iki parmak bağırsağımızda olabilir. E, sadece hastanın şikayetlerini dinlediğimizde tanı koyma şansımız yüzde yetmiş. Yanılabiliriz. E, dolayısıyla e, bugün genellikle ülser düşündüğümüzde netleşmek adına e, endoskopik muayene yapıyoruz. Eskiden hatırlarsınız e, yaşı otuz beş kırkın üzerinde olanlar bu baryumlu filmler, beyaz sıvı bir madde içer, mide filmi çektirirdik. Onlar sıkça e, yapılırdı. Onlarla tanı koyma olasılığı bakın yüzde yetmiş seksen gene çok düşük. E, burada on iki parmak bağırsağında bir takıntı görülüyor ama endoskopi yaptığımızda yarayı bizzat görüyoruz. Gözümüzle görüyoruz. Hani konuşur gibi karşılıklı. Dolayısıyla ne olduğu netlik kazanıyor. Hem de bu sırada e, buna sebep olabilecek Helicobacter pylori isimli bir mikroorganizma midemizde var mı yok mu onu anlıyoruz. Hem de bu yara iyi huylu bir yara mı, kötü huylu bir yara mı? Onun hakkında da endoskopik muayene sırasında fikir sahibi olabiliyoruz. O nedenle endoskopi ülser düşündüğümüzde e, yapmak istediğimiz e, bir muayenedir. E, hastalarımız arasında da, konuklarımız arasında endoskopik muayene olan sıkça var.
Sıkça var gerçekten, yani çok sık, ben şaşırdım o kadar sık olmasına.
Evet. Şimdi